Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir canlar. Şu anda neler değişiyor? Aklınızdaki kişiyle şu anda neler değişiyor diyelim kartlarımıza canlar. Sistemin ve meleklerimin kartlarımın aracıyla en doğru bilgileri aktarmaya niyet ediyorum. Ne zaman videoma denk gelir iseniz o zaman üzerinden mesajlarınız geçerlidir. Bakalım şu anda neler değişiyor? Niyetiniz niyetim olsun açılımımız bitene kadar canlar. Hemen başlayalım. Şu anda neler değişiyor? Soruyoruz. Şu anda neler değişiyor? Şu anda bir seyahate çıkmış olabilir aklınızdaki kişiler. Uzak mesafede yaşayan ilişki içinde olabilirsiniz. İki tarafta uzak mesafesi, yol gibi bir mesafe olabilir aranızda. Ve sizler bu kişiyle uzak diyarlara da gitmek istemiş olabilirsiniz. Yani yaşadığınız olay, yaşadığınız durumlar, kişiler, şehirden hiç kimsenin bulamayacağı yere gitmek, uzaklaşmak da istemiş olabilirsiniz. Şu anda belki de aklınızdaki kişi bunları geçiriyor olabilir aklında. Bu kişi yer değişikliği olabilir. Uzak o mesafeyi kapatma isteği ve arzusu içinde olduğundan dolayı artık sıkıntılı bir süreci artık sonlandırmak istiyor. Kaostan sonra o kaosu yaşattığından dolayı ondan sonra gelen refah bir iyileşme isteği ve arzusu içinde oluyor oluşuyla beraber aranızdaki o düğümleri, çözülmeyen problemleri, zorlayıcı sorunları, karmaşaları bitirmek ve çözmek istediğini ve sabrıyla bunu yapmak ya da sabrettiği şu süreçte aceleden kaçınan, sabır ile sınanan bu aklınızdaki kişiler şimdiki sürecinde ne değişiyor dediğimde sabır nedir? Acele etmek istemediğini. Çünkü bu kişi sabır ile sınandığı, sabretmeyi deneyimleyen ve öğrenen aklınızdaki kişiler sizi özlemiş vaziyette. Dişil enerjisini, yani seni özledim diyor aklınızdaki kişiler. Yani sizden bir talebi olabilir. Bu talep karşısında eyleme geçmek de isteyebilir. Bir talebi var bu kişinin ve bu talepten sonra sizinle tam anlamıyla eyleme geçmeyi planladığı bir süreçten geçiyor. Şu an neler oluyor dediğimizde bir eyleme geçme isteği var. Bu sabrının sükunetini, yani bu sabrını çok vermiş, artık o sabretmeyi istemiyor ve eyleme geçmek istediği bir şeyler var, hayatında değişiyor dediğimiz belki de budur. Çözüm, artık çözüm arıyor. Çözüm arayışında olan, sıkıntılardan artık kurtulmak istediğini, su akıp yolunu bulacağının düşüncesi içinde olsa da bu aklınızdaki kişiler endişeli ve tedirgin bir hali var şimdiki sürecinde. Yalnız kalmış, dua etmiş ve dinlenmeye ihtiyaç duyduğunu, kendi hanesinden, kendi güvenlik alanından çıkmadığını, bu çözülmeyen aranızdaki problemleri, zorlayıcı sorunları çözmemiş, çözmedikçe de kaçmış, geri durmuş, yalnız kalmış, dua etmiş ve dinlenmeye ihtiyaç duymuş. Dinlenmeye ihtiyaç duyan aklınızdaki kişiler karar vermekte evet zorlanmış. Bu sabrettiği, acele etmeden kaçınan bu aklınızdaki kişiler karar vermekte zorlanmış. İkilemlerden arınmak istiyor. İkilemlerden arındığı an en doğru bilgiye kendi içinde ulaşacağını da bize söylüyor. Kısa sürede yolunu seçecek ve yolu sizden yana olacak. Benim yolum senin yolun diyor. Çünkü bizim aşkımız karşılıklı bir aşk. Bunu biliyorum. Bizim aşkımız karşılıklı diyen bir aklınızdaki kişiler var canlar. Tarotumuza da soralım. Şu an neler değişiyor? Karar vermek aşamasında endişeli, çok fazla tedirgin, çözüm aradığı şu süreçte karar vereceği bir dönem içinde de olduğunu ve bu kişi güçlü, başarılı bir kişi, kendine güvenen, kendinden emin, bilge bir insan olabilir. Sorumluluk almak ve bu sorumluluğun sahibi olmak isteyen, gururla, inanarak olgun bir şekilde ilerlemek, yolunu çizmek sizinle. Çünkü çözüm bulmaya çalışan, mutluluğu doğruda, yani mutluluğu sizden bulmuş. Mutlu gelişmeler ve başarılı bir şekilde karşınızda olmayı planlayan aklınızdaki kişiler, demiştik ya endişeli ve tedirgin bir hali vardı. Neden? Bir uyanış yaşıyor. Uyanış Kendi içinde bir uyanışı var. Çözüm bulmuş, yenilenmiş, büyük bir yükten kurtulmuş olan aklınızdaki kişiler geçmişiyle barışmış olabilir. Gizli olan şeyler, artık o gizli olan şeylerin açığa çıkmasından kaynaklı yeniden olasılığının olabileceğini bize söylüyor. Çok endişeli, çok tedirgin, yalnız kalan, dua eden ve dinlenen aklınızdaki kişi istikrarla yavaş, istikrarla uzaktan uzağa sizi izliyor. Güven kazanmak istiyor siz tarafınızdan. Aslında size sadakatli bir insan bu. Ciddi bir ilişki isteyen, çok fazla durağan bir dönemden de geçse ciddi bir ilişki istiyor ve bu ciddi ilişkide sana da hazır ol. Böyle bir plan içinde, böyle bir hayatında şu an bunlar değişiyor. Yakında alınacak olan, atılacak olan bu adım ilişkiyle alakalı olup ve ileriye sağlam bir zeminle, adaletli, sabrının ve sabrının karşılığını alarak azimli, kararlı, ayakları yere sağlam basan, korkusuz olan bu kişi dürüst bir şekilde karşınızda olmayı planlıyor oluşuyla beraber somut bir adım demiştik ya şurada da. Somut bir adım, somut bir eylemsellik söz konusu. Şans isteyebilir tekrar bu ilişkiye siz tarafınızdan. Somut bir adım atacak olan, aşkta güven, sağlam bir birlikteliğe başlamak isteyen aklınızdaki kişiler aşıklar kartımızla canlarım. Bu aşk karşılıklı demişti ya bize. Evet, iki karta da bakar mısınız? Aşk kartı. Artık diyor ki gerçek aşk olduğunu biliyorum bizim aşkımızın. Karşılıklı ikimizin de birbirine çekimi var. İkimiz de uyumlu bir ilişki içindeydik. Barışmak istiyorum seninle. Bu aşkta tekrar karar vermem gerekiyorsa evet, kararımı verdim. Tekrar birleşmek istiyorum. Seninle kavuşmak, seninle anlaşma yapmak istiyorum. Çünkü ilahinin koruması altında olduğumuzun bilincindeyim. Allah bu ilişkiyi koruyor ve her fırsatta, her şekilde seni bana hatırlatıyor. Bu nedenle vazgeçemiyorum. Aşk kartımızla arkadaşlar yaşadığı duygunun o gerçek aşk olduğuna inanıyor. Artık sizinle refah bir döneme girmek istiyor. Her şeyi yoluna koymak istiyor. Karar almış aklınızdaki kişi. O kararını aldığı gibi yani harekete geçmek için azimli ve kararlı bir şekilde sizin karşınıza, yolunuza çıkmayı planladığını bize söylüyor canlar aklınızdaki kişiler.
Neler oluyor şu an? Neler değişiyor? Onun hayatında düşünceleri, duyguları neler değişiyor? Onun zihninde neler geçiyor? Yani o zihinde neler değiştiriyor? İşte bunlar değişiyor. Uyanmış. Devam ediyoruz. Bilge, yani bilgeleşmiş bir aklınızdaki kişi var. Bilge bir insan olmuş olabilir. Spiritüel bir toplulukla, yani spiritüelliği genişlemiş olabilir. İlahi varlıktan yardım isteyen aklınızdaki kişiler aldığı yanıtlara güvendiği bir dönem. Sistemin, ilahiden yardım isteyen aklınızdaki kişi duada olan yanıtlara güveniyor. Sistemden gelen yanıtlara. Benim için diyor, neyin iyi olduğunu, neyin kötü olduğunu gördüğüm bir dönemdeyim. Bu kişi geleneklerine, göreneklerine de sahip olabileceği kadar yeni fikirler aldığı bir dönem içinde. Bakar mısınız? Kupa şövalyesi. Beyaz atına da binmiş geliyor sizinkisi. Bu kişi aslında çok romantik. Evet, çapkın olabilir. Kendini çok fazla gözlemleyen, kendini beğenmiş, maymun iştahlı bir aklınızdaki kişi olabilir. Bu maymun iştahlılığından dolayı siz bu kişiye aşık olmuş olabilirsiniz. Sizin ayaklarınızı yerden kesecek bir teklifle gelmek istiyor. Aniden tekrardan bu ilişkiye başlamak isteyecek. Hiç beklemediğiniz anda bir teklif, bir mesaj, bir telefon gelebileceğini. Evet, ilişkide dengesizlikler yapmış aklınızdaki kişiler kalbinizi heyecanlandırmak ve çarpmak için tekrardan adım atmak istiyor. Tekrardan eylemsellik istiyor. Duygusal anlamda bu eylemselliği gerçekleştiriyor. Ve neşe, mutlulukla bunu yapmak istiyor. Mutluluk kartıdır kupa üçlümüz. Kutlamaya değer bir haberle gelmek isteyen aklınızdaki kişiler teklifle gelmek istiyor. Size bir söz verme isteği içinde olanlar var aramızda. Bu teklif ne olabilir? Nişan teklifi, bir söz verebilir, bir düğün teklifi olabilir dedi bize. Size sevindirici bir müjdeyle gelmek istiyor. Çünkü size minnet duyan bir aklınızdaki kişi var. Minnet duyan bu aklınızdaki kişi size çok sadık. Size sadık. Kendini adamış size arkadaşlar bu. Evet, koruyucu, çok koruyucu olabilir. Sizi korumuş, koruyacak olabilir. Ama biraz efhamlı. Efhamlılığından dolayı harekete geçmeden önce dikkatle plan yapıyor. Ama sonra işe koyuluyor. Planını yapıyor, işe koyuluyor. Ayrıntılara dikkat ediyor. Mükemmel zamanı bekliyor. Sizi gözeten bu kişi mükemmel zamanı bekliyor dedi.
kartlarımız. Evet, bekliyor. Şu anki sürecinde bunlar değişiyor. Çok fazla bu kişi birkaç işte çalışmak zorunda kalabilir. Zamanını işine adamış olabilir. Hayvancılıkla uğraşıyor olabilir. Toprak sahibi olup topraktan üretiyor olabilir. Çok fazla işlerde kendini gören, bu aklınızdaki çalışan, bu aklınızdaki kişi hayatına denge ve eğlence katma ihtiyacı duyduğu bir dönem içinde sizinle beraber. Değişiklik istiyor artık hayatında ve değişiklik yaparken de dengeli olmaya çalıştığını, bütçeyi de aslında denkleştirmek istediğini, savurgan bir kişi ise bütçeyi de artık denkleştirdiği Kupa Prensi bakarsın. Kupa Şövalyesi, Kupa Kralı oldu canlar. Kupa kralınız diyor ki size sağlam bir adımla, sağlam bir iletişimle girmek, yani gelmek istiyorum ya da mesaj atmak istiyorum. Bu kişinin duyguları hep gizli tutuyor. Gizli tutsa da, tuttuysa iyi niyetli aslında. Çok iyi niyetli ama gizli tutuyor duygularını dedi. Çünkü bu duygularını niye? Kapana kısılmış gibi hissediyor. Siz bunu ne bileyim özgürlüğünü elinden alırsınız düşüncesiyle egoya saplantılı bir şekilde, egolu bir şekilde ilerlemiş olan kupa kralınız kapana kısılmış gibi hissettiği, bu nedenle yanıldığını anladığını, durumun sorumluluğunu kabul etmek ve mutluluğa gitmek istediği sizle bu yolda ilerlemesine yardım edecek kendi içsel olarak seçimler yapacak. Bağımlılıkları ve sağlıksız alışkanlıklar varsa şimdiki sürecinde onlardan kurtulduğunu, kurtulmak istediğini ya da kurtulacağını bize söylüyor. Ve artık bu kişi şefkatli bir şekilde size gelmek istediğini, aklı başında bir insan, ayakları yere sağlam basan, büyük bir başarı kazanmak ve zamanı dediği, maddi varsa sıkıntıları bunların aştığı ve bolluğunun genişlediğini bize söylüyor. Ve bu ilişkide emek vermek, bu emek verdiği şu süreçte, vermek istediği şu süreçte mutlulukla ilerleme isteyen aklınızdaki kişiler artık bize Ne söylüyor? Her şeye, yani bu ilişkiye karışmak istiyor. Yönetmek istiyor. Yönetmek istiyor. İnatçı bir aklınızdaki kişi var. Bildiğini okuyan ve ağırdır. Hareketleri çok ağır. Azimli olsa da, çalışkan olsa da bu kişi, yani azmiyle gelmek istese de size bir kaplumbağa kadar yavaş olduğunu bize söylüyor. Ama bu kişi artık bu ilişkiye de size de saygı göstermek, dengelemek, çünkü size sadık, size mutlu bir haberle gelmek, tekrardan bu romantizmi yaşamak istiyor. Bu kişi çünkü spiritüel anlamda genişlemiş ve sistemin buna yolladığı yardım, yani sistemin işaretlerini, sistemin gönderdiği o işaretleri inanan bir aklınızdaki kişiler var. Aranızdaki sorunları çözmeyi, o düğümleri açmayı istediğini ve sıkıntıları bitirmek ve size doğru gelmek istediğini, eyleme geçmek istediğini bize söyleyen, şu anda düşünce, duygu, zihin, zihniyet, kalpten nelerse bunlar değişiyor. Bunları değiştirerek hayatınıza ilerlemek beraberce isteyen de bir aklınızdaki kişi var buradaki açılımda canlar. <coughs> Kupalar çok çıktı. Kupa kartlarımız çok çıktı. Bu kişi duygularıyla da belki şu anki sürecinde başa çıkamadığını bize söylüyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.